Haç ile hilal savaşacaksa. Haç ile hilalin kavgası diye bir söylem devamlı gündemde. Hamasi duygularımız kabarıyor ama hilalin zaferi için ne gerektiğinin üstü örtülüyor. Bu savaş doğru ile yanlışın mücadelesi olacak. Peki hilal kazanır mı? Şimdi konuyu açalım. Hilal yani İslam'ın kazanması için temel 5 değeri ortaya koymak lazım. Bunlar Allah'a hiçbir şeye ortak koşmamak, yani dinin korunması. İkincisi hırsızlık yapmamak, yani malın korunması. Üçüncüsü zina yapmamak, yani namusun ve neslin korunması. Dördüncüsü çocukları öldürmemek, yani hayatın korunması. Beşincisi de iftira etmemek, yani ırzın, iffetin, şerefin korunması. Aklın özgürlüğü, bilimin üstünlüğünü de konuya dahil ederek ilerler isek, hilalin bu değerlere sahip çıkmadan haç ile mücadelesini kazanması mümkün mü diye sormak lazım. İşte insanın merkez olduğu bu mücadelede hilalin temizliğine leke sürecek bir durum yanlış. Hilal imrenilecek kadar lekesiz olursa haç ile mücadelede öne geçer. Peki şimdi konuları biraz açalım. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak konusunda Müslümanların sağlam bir iradeyi ortaya koyduğundan hepimiz eminiz. Fakat hırsızlık yapmamak konusunda sağlam iradeden bahsetmek mümkün değil. İnsanın diğer insanlara, diğer insanları yaşatacak olan devlete ve doğaya karşı sorumlulukları var. Müslümanların diğer insanların hakkına girmemesi, devlete olan yükümlülüklerini yerine getirmesi ve doğayı koruması önemli. Hırsızlık, mülkiyeti kendine ait olmayan, tüm değerlerini izinsizce alıkoyma, kullanma ve nesneden menfaat temin etme eylemi. İnsanların varlıkları olan maddi ve manevi değerleri rızası olmadan alıkoymak ve kullanmak, bunun için yine insanların kabulüne başvurmadan ya da zaaflarını kullanarak kendisinden fazla kazanç üretmek de hırsızlıktır. Yani başkasından fazla kazanç üretmek de hırsızlıktır. Aynı menfi çaba devlete karşı yapıldığında da hırsızlık olduğunu belirtmek gerekir. Kişiden çalmak tabii ki belli bir sınır ve sayısı olabilir ama devlette öyle bir sınırın olmaması aslında hırsızlığın ne kadar büyük olduğunu, devlete karşı işlenen hırsızlığın ne kadar büyük olduğunu ortaya koyar.
Doğa kendisine zarar verilmeden bütün menfaatlerimize rağmen, bütün isteklerimize rağmen affedici ve cömert olsa bile kişilerin veya tüzel kurumların daha fazla kazanç ve menfaat üretebilmek adına doğaya zarar vermesi de diğer canlıların ortak değerlerinden çalmak demektir, yani hırsızlık demektir. Hilal haça karşı zafer kazanmak istiyor ise Müslümanlar insanlardan, devletten ve doğadan çalmamalıdır. Çalanlar ayıklanmalı, dışlanmalıdır. Çalanlar ile haça karşı savaş kazanılmaz veya çalanlarla birlikteyken haç ile savaşa girilmez. Hilal ile haçın savaşı diye hırsızlıklarını manipüle eden aşağılık insanlar Müslüman değil, Müslümanlar arasındaki nifaklardır. Şimdi bu videoyu izleyen herkes önce kendisine toz kondurmalı, kendini eleştirmeli ve hataları varsa düzeltmelidir. Hataları olan insanları uyarmalı, hala haramilikte ısrar edenler varsa susmamalı, yaşadıkları devletin hukuk sistemi önünde hizaya getirmelidir. Hukuk, hilal kazansın isteniyor ise böyle durumlarda kişilerin zararına, toplumun yararına çalıştırmalıdır. Şimdi bu hırsızlık konusunda haç ve hilal bölgelerinde yapılanlara bakmak lazım. Hangisi daha temiz ise haç veya hilal, bu alanda o kazanır. Yorum sizin. Lütfen haç ile hilalin mücadelesinde bir de bu açıdan bakalım. Namus ve neslin korunmasında Müslümanlar daha olumlu olsa da lekelenmemesi için aile kurumunun korunması, bağın kuvvetlendirilmesi için aile iletişim ve ilişkileri türleri konusunda bireyler eğitilmelidir. Sağlam aileler hilalin kazanması için çok önemli en küçük yapı taşlarıdır. Hilal ile Haç'ın savaşında çocuklarımızı kendi mücadelelerimizle öldürmemek, Haç'ın menfaati için hilalin evlatlarını kurban ederek öldürtmemek de gereklidir. Kesin olan bir şey var ki hilalin evlatları ölüyorsa Haç'ın çocukları çoğalıyor ve kazanıyordur. Bugün Haç'ın menfaatleri için istikrarsızlaşan Müslüman ülkelerde hilalin çocukları canlarından edilmektedir. Hilalin çocukları bu ahmaklığı görmezden gelmemeli, uyanık olmalıdır. Yoksa hilali kazandıracak çocuklar yok olurken haça karşı zafer kazanamayız. Kişinin şeref ve haysiyetiyle oynayanlar, çevresindekileri bulunduğu seviyeden aşağı çekerek kendisinin önemli olduğunu ispat etmek isteyen zavallılardır. İftira, hırsın her şekilde diğer insanların şeref ve haysiyetini zayıflatmak için kullandığı yöntemlerin hepsini kapsar. Toplumun kuvvetlenmesi için bireyler iyilik, doğruluk, merhamet, yardımseverlik, affedicilik, adil olmak, sözünde durmak gibi birçok erdem üzerinde barındırmalıdır. Erdemsiz olması halinde hiçbir birey şerefli bir insan olamaz. İftirayı topluma yapıştıranlar, toplumu aşağılayanlar kendilerine dikkat etmelidir. Kendisi gibi olmadığı için kendisi gibi düşünmeyen toplumu aşağılayıp kendisini aşağıladığı toplumun içerisinde yükseltemez bu kişi.
Çünkü hilal tüm Müslümanları kapsar. Haç, hilalle mücadele ederken böler ve küçük lokmalarla yutarak yok eder. İslam'da bölücülük yapanlar hilalin zaferinden bahsedemez. Hilalin temizliğine helal getirip haç ile savaştan bahsetmek ve hilalin kazanacağını söylemek en büyük yalandır. Hilalin içini boşaltıp bu söylemde bulunanlar haçın düşmanı olmadığını, hilalin düşmanı olduğunu bilmelidir. Hilalin gizli düşmanları da haç ile savaşta hilale en çok zarar veren erdemsiz kişilerden oluşur. İslam'da bu kişilere münafık sıfatı yüklenmiştir. Eğer bir Müslüman insandan, devletten ve doğadan bahsettiğimiz şekilde çalıyorsa, hilalin çocuklarını öldürüyor veya ölmelerine vesile olanlara karşı durmuyorsa, en azından çabalamıyorsa, kendi şeref vasiyeti kadar Müslümanların şeref vasiyetine özen göstermiyor, iftira ediyor ve hilalin seviyesini aşağıya çekiyorsa, Müslümanın erdeminden, faziletinden bahsedilemez ve hilalin tarafında bu Müslüman olamaz. Hatta bu Müslüman da olamaz bu kişiler. İslam'a girmek ve Müslüman kalmak için kelime-i şehadet yeterli. Günah işlemek, ibadetlerini ihmal etmek kişiyi dinden çıkartmıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Günahkar yapıyor. Bu anlamda sana ve bana göre Müslümanlık olmamalı. Ve bu kabul edilmemeli. Çünkü bazı insanlar benim gibi düşünmüyor, benim gibi ibadet etmiyor, benim gibi davranmıyor diye bana göre Müslümanlık, sana göre Müslümanlık, ona göre Müslümanlığı oluşturuyorlar. Sana ve bana göre Müslüman arayanlar, bu yolla Müslümanların bir kısmını ötekileştirenler net münafıklardır işte. Hilal Müslümanların tarafı ise tüm Müslümanlar birlikte ve temiz bir hilali yaşatmak zorunda. Yani sana göre, bana göre, ona göre İslam olmamalı. O sebeple Müslümanların fikri hür olmalı, muhakeme yeteneği bulunmalıdır. Askeri müştereklerde buluşmayı bilmeli, farklılıkları en azından tahammül etmelidir. Bu sebeple aklı özgür bırakmak, esir bir iradeyle hareket etmemek değerlidir. Hilalin üstünlüğü için bilimde ileri gitmek tüm bahsettiklerimiz kadar önemli. Üretim, askeri savunma sistemleri ve diğer alanlarda bilimin üstünlüğüyle mücadele edemeyen hilal, haçın karşısında zafer falan kazanamaz. Neden bundan bahsediyoruz? Son teknoloji uçakları ve roketleri durdurmanın yolu, dini kullanan sözde kişiler tarafından dua veya beddualar ve üfürüklerle değil. Onlarla olmuyor. Yani işte 4 üfürdüm, 8 uçak düşürdüm, bir bilmem ne yaptım, tankı durdurum olmuyor. Hilal olarak daha iyi bir teknolojiyi haçın karşısına ikame etmekte bunun çözümü.
Yani bilimin üstünlüğü arkadaş. Haçın evlatlarının teknolojiyle imalat yaparak katma değerli ürünler yoluyla daha fazla maddi kazanıma kavuşurken bilimde geri kalan hilalin çocukları haçın karşısında zayıf kazanımla dirayetli tutunamaz. 1. Bilim bizim savaş alanımızda güçlü olmamızı sağlamalı. 2. Ekonomik ve kazanım anlamında güçlü olmamızı sağlamalı. 4. Kültürümüzü de geliştirmeli. Bugün Müslüman ülkelerden Hristiyan ülkelere gönüllü göçün sebebi bilimde üstünlüğü ele geçirememiş hilalin acziyetidir. Yani kazanım zaafıdır. Konfor ve rahat yaşama şartlarının oluşmamasıdır. Hatta hukukun bile tekamül edememesidir. Hilali zayıflatmak için çocuklarımızı okula götürmeyin diyenler var mesela. Bu anlamda haçın kazanması için çalışan bu arkadaşlara münafıklar olduğunu buradan hatırlatalım. Ne demek bilimden geri kalın? Haç ilerlesin, Hristiyanlar ilerlesin ama Müslümanlar ilerlemesin. Burada haça hizmet yok mu? Sonra da aynı münafıklar haç ile hilalin savaşından bahsetmeye başladıklarında bu münafıklar ile irtibatın kesilmesi gerekir. Yalancıdırlar bunlar. Çünkü hilalin kazanmasını isteyenler değil, istemeyen cenahtır bunlar. Akılsızdırlar. Evet, sonuç olarak efendiler, biz bu zihniyete ve erdemsiz bireylere ve sözlerine inanmayacağız. Konuştuklarına değil, yaptıklarına bakacağız. Hilali haç karşısında kazandırmak için önce hilali lekeletmememiz gerektiğini bilecek ve bunun için lüzum olan neyse onu yapacağız. Hilali zayıflatmak isteyenleri arkadaşımız, kardeşimiz, babamız, anamız, hemşerimiz, siyasi yol arkadaşımız, benim gibi yaşayan kişiler, benim gibi inanan kişiler, iş adamları, çalışanlar, gönül bağı kurduğumuz veya kurmadığımız siyasiler demeyecek, önce uyaracak, hala hilali lekeletmeye devam ediyorsa hukukun önünde durduracağız. Ulvi dava olan Haç ile Hilal'in savaşından bahsedip hikaye anlatan ama hilalin kazanması için bir halt yapmayan ve her ne şekilde olursa olsun hilale leke sürenlerin ağızlarına da kürekle vuracağız. Sıhhat, afiyette kalın.